S- Sözü
Ya siz benim özel yazdığım mesaj sistemini gidip burada beyan edemezsiniz. Şu anda burada canlı yayın var.
değerli meclis üyem, değerli meclis üyem,
Ben size attığım mesajları da söyleyeyim o zaman.
değerli meclis üyem. Bakar mısın?
Sevgili başkanım, lütfen ses tonunuzu ayarlar mısınız? Rica ediyorum.
Sen de kulak ayarını ayarla.
Tamam ben ayarlıyorum ama burada ben size ne dedim?
Kulak ayarını ayarla.
Ne dedim başkanım?
Bakın söz bitsin, bitirsin, söz iste vereyim.
İthamda bulunmasın lütfen.
Mustafa Bey'in mesajını okumuyorum başkanım.
Okuma o zaman arkadaş.
Ben tüm meclis üyeleri adına yazı işlerine teşekkür ederim.
Sağ ol, sağ ol. Lütfen.
Başkanım ben söz istiyorum.
Lütfen.
Söz hakkım var yani.
Lütfen sonra.
Başkanım ben söz hakkı istiyorum vermekte de mükellefsiniz.
Hayır öyle bir, bir zorunluluğum yok.
Nasıl zorunluluğunuz yok?
Tabii yok.
İtham da var. Nasıl olamaz?
Hayır yok.
Siz bir kere burada biz bir meclis üyesiysek siz bitti kar bizim benim burada hakkım var mı?
Bitti kardeşim bitti. Sor, sor otur lütfen. Lütfen oturur musun?
Benim bu hakkımı ben konuşmak istiyorum.
Bak lütfen oturur musun?
Hayır rica ediyorum.
Hayır ben de rica ediyorum.
Ama burada itham ediliyorum. İthamın karşılığında cevap verme hakkım var.
Hiç itham falan yok. Ya bakın arkadaşımız e, teşekkür ediyor.
Hayır arkadaşımız olabilir. Burada Mehmet Şimşek ismi yok. Mustafa Güler ismi konuşuyor.
Lütfen oturur musunuz?
Başkanım bunu size hatırlatırım.
Ha, Hemen, hemen.
Evet aynen hatırlatırım.
Nerede istersen hatırlat.
Ben sizin orada çalışan personelinizin yanlışlık yaptığını siz de orada hak verdiniz. Meclis çekti. Meclis üyeleri de kabul etti. Siz şimdi burada Genel Bey'in konuştuğunu, eksikliğini, hatasını giderdiğini biliyorsunuz. Bildiği halde şimdi bana söz vermiyorsunuz.
Bir hatan yok senin.
Neyim hata? Benim hatam yok.
Evet.
Tamam. Kendi hatalarını da niye bize rencide ederek söylediniz diyorsun?
E, tamam. E tamam. Senin hatan yok.
Belediyenin yazı işlerinin hatasını kendi hatalarını bizim üzerimize yanlış söylemeyeceğiz mi yanlışlar o zaman?
Ya, <laughs> bak hatan yok diyorum. Hatan var mı diyeyim?
Evet. Ben konuşma hakkı vermeyerek hata ediyorsunuz.
<laughs> Oldu. Kabul ediyorum hatamı.
Tamam. Siz kabul edin hatanızı.
Allah Allah. Allah Allah.
Başkanım burada herkesin konuşma hakkı vardır. Siz de makam olarak bu konuşma hakkını
E- eğer eğer sen beni izin vermemekle suçlu suçluyorsan sen suçlusun çünkü her a- ben dinlemiyorum seni.
Evet. Ben sizi suçluyorum çünkü bu konuda söz Niye beni dinlemekle mükellefsiniz?
Dinlemiyorum. Dinlemiyorum.
Nasıl dinlemiyorsunuz?
Dinlemiyorum ya.
Siz bir kere
Diyeceğim mi var? Otursana. Terbiyesiz adam.
Niye otur diyemezsin.
Otur.
Diyemezsin.
Otur.
Niye otursun?
Terbiyesizlik yapma.
Lütfen sizi terbiyeye davet ediyorum.
Lan sen de terbiyen vakti davet edecek.
Hayır. Siz benim muhatabım değilsiniz. Kim muhatap? Siz muhatabım değilsiniz. Ben burada meclis üyesiysem konuşma hakkım var. Bunu sen engelleyemezsin. Yok el hareketleri sonuçta başkan. Konuşmayın lütfen.
Hiç yakışmıyor arkadaşlar. Bak lak diye bağladı.
Mehmet Yüksel, Mehmet Başkan Yüksel düğmeyi bağladı yani.
Sakin. Sakin.
Arkadaş burada ben konuşma hakkım var. Herkesin Konuşma hakkı olduğu gibi burada benim de hakkım var. Buna kimse engel olamaz.
Şu mecliste en çok konuşan adamsın.
Başkanım siz de biraz sakin olun.
Hakkımsa konuşurum. Hak siz, size biz engelliyor muyuz konuşma hakkınızı?
Haklı haksız konuşuyorsun.
Ben konuşma ne haklı haksızsa konuşacağım.
Otur, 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 otur.
Konuşmam gereken neyse konuşuyorum.
Başkanım orada bir yanlış anlaşılma oldu.
Ve konuşmaya da devam edeceğim. Bunu engelleyemezsiniz.
Atarım dışarı.
Atamazsın.
Atarım,
Atamazsınız.
Atamazsın.
atarım, atarım.
Atamazsınız. Atamazsınız.
Atamazsınız başkanım.
Atamazsınız.
Edepsizliğe devam et atarım.
Hayır, edepsizliğe devam değil. Ben
Başkanım.
Buyurun.
haklıyken konuşmaya devam ederim.
Açıkla. Başkanım yazı işleri müdürü burada.
Başkanım.
Ya o zaman susturun arkadaşınızı.
Ya susturduk başkanım.
Başkanım.
Siz burada bizi terbiye mi edeceksiniz ya?
Başkanım.
Sus be ya.
Ne sus ya?
Sus be ya.
Hayır.
Başkanım. Mesele büyüyecek bir mesele değildi ama orada e, Mustafa Bey'in kişisel mesajları okunacaktı. Siz onu fark etmediniz. Mustafa Bey ona müdahale etti. Siz de orada sesinizi yükselttiniz. Gerginlik orada başladı. Yani aslında büyüyecek bir mesele yok.
Ay değerli ben- arkadaşım söz istedi de vermedik mi?
Yani başkanım.
Niye müdürün niye müdürün konuşmasını kesiyor?
Vermediniz başkanım. Vermediniz.
Başkanım.
Niye müdürün konuşmasını kesiyor?
Vereceğim dedik niye konuşturmuyorsun?
Başkanım. Mes- o e, konuşma kesilmeseydi kişisel mesajlar okunacaktı. O da kanunen zor durumda bırakacaktı arkadaşı. Ona müdahale etti.
Bak sen benim dediğimi anlamak istemiyorsun. Müdür konuşuyor, onun konuşmasını kesiyor.
Başkanım.
İzin istediğinizde vermedim mi?
Başkanım müdür kişisel mesajları okuyordu. Onun için konuşması kesildi.
Sevgili başkanım, burada TC kimlik numaralarının nasıl okunmasının yasal olmadığını burada konuşuyorsa mevzuat gereği burada yazılan mesajları da okuma hakkı yok bu arkadaşın. Bunu da gayet biliyor. Siz istediğiniz yeri kapatın. Sıkıntı yok.
Otur.
Dinleyeceksiniz buyurun.
Ne yazık ki bugün AKP grubundan Mustafa Güleryüz bir meclis üyesine
Başkanım bak o olmaz.
Başkanım bu iş
ama hayır bir meclis üyesine yakışmayacak şekilde
Arkadaşlar ya.
Bak sevgili arkadaşım Belediye Kanunu'nun 19.
söylem yaptı.
maddesi gereği belediye başkanı bize söz hakkı var.
Bakın 12. maddesini de sizi çıkarabilir. Sizi de çıkarabilir.
Konuşamazsın.
Sizi de çıkarabilir.
Parmağını sallama.
Sözünüzü de kesebilir.
Parmağını sallama.
Az önce siz de yaptınız.
Sallama parmağını.
Az önce siz de yaptınız.
Abi burada bak ben bir şey söyleyeyim mi? Burada tamam basın var da bak bu işi burada bu şekilde yapamazlar yani. Ayıp yani. Her şeyin bir hakkı hukuku var.
Cihan gel. Hadi geçin abi geçin. Tamam geçin abi. Geç. Geç. Cihan geç odaya. Abi sakin ya. Hadi abi baş. Geç Engin geç. Mehmet abi Durum provoke ediyorsunuz ya. Diye hitap edilir mi abi ya?